Kapalı bir çalışmamız vardı da bu tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyoruz. Yani niye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri, e, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet demiryollarından yüzde on kadar bir indirim, belki daha fazla olabilir. İşte dört yüz lira tren bileti diyelim. Bu üç yüz elli üç yüz altmış lira işte. Uçak bileti bin beş yüz liraysa yüzde on bin üç yüz elli lira yapabilir miyiz? Pardon. Yine en mantıklısı bunun da bir şey. İşte bu tarım kredi kooperatiflerinde yüzde on indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilirim. Biz yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından hiç taksit değil de acaba üç taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde e, e, karşılanacak talepler. Talepte değil de yapılacak işte, işte tiyatro, sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor, ona para göndereceğim de. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim ya da ne kadar seyahat edebiliyorum, nereye binebiliyorum. Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor ya. Bunlar emekli için çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler ücret eklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte açlık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir de emekli aylığını görmekteyiz. Der çünkü emekliler diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adayları için oluyor. Acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Ha, acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerin en yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylığı alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. üç ayda dönemden iki bin öncesi, iki bin sekiz öncesi ve iki bin sekiz sonrası diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle iki bin sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabii e, ne var mesela? Aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben dokuz bin günüm var, çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil, ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa ya başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığım yan ne he? Yani bu yazacaksın.
Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Başan niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmiyor, borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Ondan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? bin dokuz yüz doksan yedide işe girdiniz. Eh, işe giriş. bin dokuz yüz doksan sekizde doğum yaptınız ya da askere gittiniz. on sekiz ayınız var borçlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bor, bulunma imkanınız var ve size on yedi bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız on yedi bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz yüz on beş bin lira ödüyorsunuz. doksan burada aylığa katkısı sizin artı dokuz yüz T L. dokuz yüz lira aylığınız artabilir. yüz on beş bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse yirmi yıllık, yirmi olması da on sekiz yıllık kalan bir finansman bu. Yani on sekiz yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani yüz on beş bin lira ödeyerek borçlanırsanız on sekiz ay, aylığınız bin lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız, bakın ama tarihlere bakın, iki bin öncesi olacak. Borçlanma döneminiz iki bin öncesi olacak. Tavandan borçlanırsanız o zaman tavan düşüp yüz doksan beş bin ödersiniz. Alacağınız para da bin sekiz yüz liraya geçer. bin sekiz yüz elli lira artı alırsınız. Yani on yedi bin alacakken aslında on sekiz bin sekiz yüz elli lira alırsınız. Burada da yaklaşık on iki yıllık bir e, sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı on yılda geri alıyorsunuz. Sonra diyorum ayırıyorsunuz bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu iki bin yıl öncesinde e, boşanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını artırabilirler. Fakat bu tabloya şu olsaydı, hızlıca onu söyleyeyim ben size. Aman bu tablo eğer iki bin yedi olsaydı, yani biz iki bin yedide askere gitseydik ya da doğum yapsaydık, iki bin yedi iki bin sekiz arasını borçlansaydık, aynı kişi o da borçlansaydı ne ödeyecekti? Yine yüz on beş bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada dört yüz lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim. Ha, şöyle işte çünkü hesaplama o yüzden ne? Evet, hesaplama tekniğiyle ilgili dört yüz lira. Tamam. Tavandan getireyim ben bütün primlerimi tavanda yedi yüz elli bin lira, yedi yüz kırk dokuz bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor. Evet. Ama üç bin lira maaşı artacak. Değer mi? Değmiyor. Yani şöyle, maaşınız üç bin lira on sekizden yirmi bire gelecek. Ama siz yedi yüz elli bin lira keş yatıracaksınız. Şu kapalı bir çalışmamız vardı da ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyoruz. Yani neye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri, e, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet demiryollarından e, yüzde on kadar bir indirim, belki daha fazla olabilir. İşte dört yüz lira tren bileti diyelim. Bu üç yüz elli üç yüz altmış lira işte. Uçak bileti bin beş yüz liraysa yüzde on bin üç yüz elli lira yapabilir miyiz? Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabii şey, İşte bu tarım kredi kooperatiflerinde yüzde on indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından hiç taksit değil de acaba üç taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde e, de karşılanacak talepler. Talepte değil de yapılacak işte, işte tiyatro sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor, ona para göndereceğim de. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim, hep ya da ne kadar seyahat edebiliyorum, nereye binebiliyorum. Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Yani bunlar emekli için çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler ücret eklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığınız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte açlık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir de emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emekliler diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adayları için acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Ha, acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerin en yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancı yüksekse yüksek emekli aylığı alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. üç ayda dönemden iki bin öncesi, iki bin sekiz öncesi, iki bin sekiz sonrası de. Tabi burada üçünde de temel unsur, özellikle iki bin sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabii e, ne var mesela? Aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben dokuz bin günüm var, çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil, ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa, yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığım yan ne be? Gelene bu yazacaksın. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Başan niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmiyor, borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Ondan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? bin dokuz yüz doksan yedide işe girdiniz. Evet, işe giriş. bin dokuz yüz doksan sekizde doğum yaptınız ya da askere gittiniz. on sekiz ayınız var borçlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bor bulunma imkanınız var ve size on yedi bin lira aylık ödeniyor normalde.
Yani hiç borçlanmasa on yedi bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz yüz on beş bin lira ödüyorsunuz. doksan bu de aylığa katkısı sizin artı dokuz yüz T L. dokuz yüz lira aylığınız artabilir. yüz on beş bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse yirmi yıllık, yirmi olması da on sekiz yıllık kalın bir finansman bu. Yani on sekiz yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani yüz on beş bin lira ödeyerek borçlanırsanız on sekiz ay aylığınız bin lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız bakın ama tarihlere bakın, iki bin öncesi olacak. Borçlanma döneminiz iki bin öncesi olacak. Tavandan borçlandınız, o zaman tavan düşük. yüz doksan beş bin ödersiniz. Alacağınız para da bin sekiz yüz liraya geçer. bin sekiz yüz elli lira artı alırsınız. Yani on yedi bin alacakken aslında on sekiz bin sekiz yüz elli lira alırsınız. Burada da yaklaşık on iki yıllık bir e, sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı on yılda geri alıyorsunuz. Sonra diyorum ayırıyorsunuz bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu iki bin yıl öncesinde e, boşanma içeri olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını artırabilirler. Fakat bu tabloya şu olsaydı, hızlıca onu söyleyeyim ben size. Ama bu tablo eğer iki bin yedi olsaydı, yani biz iki bin yedide askere gitseydik ya da doğum yapsaydık, iki bin yedi iki bin sekiz arasını borçlansaydık, aynı kişi o dönemde borçlansaydı ne ödeyecekti? Yine yüz on beş bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada dört yüz lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim. Ha, şurayı açmıştı çünkü hesaplama, o yüzden mi? Evet, hesaplama tekniğiyle ilgili dört yüz lira. Tamam. Tavandan yatırayım. Ben bütün primlerin tavanda yedi yüz elli bin lira, yedi yüz kırk dokuz bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor. Evet. Ama üç bin lira maaşı artacak. Değer mi? Değmiyor. Yani şöyle, maaşınız üç bin lira on sekizden yirmi bire gelecek. Ama siz yedi yüz elli bin lira keş yatıracaksınız.